Oh, acaba ne zaman gelecekler? Çok heyecanlıyım. Oh, ne heyecanı anne. Evet anne, neden bu kadar heyecanlısın? Yoksa bir miniş mi gelecek? Hem de en nadirlerinden. Hayır hayır hayır, misafir gelecek. Misafir gelecek diye bu kadar heyecanlanılır mı? Bu kasabanın en ünlü minişlerinden biri. Ee, ben de onlardan biriyim. Ya işte onlardan iyice gelecek. Neyse. Çok heyecanlıyım. <gasps> Din don, din don. Geldiler, geldiler, geldiler. Zil çalıyor. Zil çalıyor. Acilen açmam lazım. Din don, din don. Çıkırt. Hoş geldiniz. Hmm, hoş geldiniz. Pompon, hadi gel oynayalım. Hi, tamam. Oh. Evet, kasabın. Evet çocuklar, gelin gelin sohbet. Hmm, ne oynayalım? Parti yapalım şurada. Tıks, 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 tıks. Oh yeah. Oh, oh, oh. Tıks, tıks, tıks. Oh, oh, oh. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Do you? Oh, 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 oh. Pompon, gitme saati. Hadi gel gidelim. Ah, gittiler anne. Şimdi ne yapacağız?
Özlem Hanım'la görüşebildiniz mi?
Um, şimdi ne yapacağız? Şimdi video bitecek. Ve gerçekten video bitecek ama yeni video yayınlanacak. Şimdi hemen. Ee, ama bu başka bir videoda olacak. Birazdan çekerim.